Evet arkadaşlar, bu bir yıllık bir aşımız. Bu aşıda yazın devamlı kontrol yapmışız ve yaklaşık boyu e, dört metrelere geçmiş ve bunun tepe kesimini yaklaşık üç metreden yapmışız. E, bir değil iki katı birden bile oluşturmamız mümkün. E, şu diğer tutan aşımızı e, bunu zayıflattık ve büyümesine izin vermeyeceğiz. Çünkü tek dal bırakacağız. Tek dal kalacak. Bunu sadece şu bölgedeki ağacın dokusunun ölmemesi için yapıyoruz. Bir de ağacımızdaki boyunlu göz, düğme göz ve nokta göz var. Biz açılı altmış seksen arası derecedeki e, açılı dalımızı, şu boyunlu göz, bunu alıyoruz. Şuradaki düğme gözden alacağız. Bizim e, dal için gerekli gözümüz bu. Diğerlerini üstteki kabarık olan gözü koparıyoruz.